Antakyalı usta Abdullah Akar'ın Guinness Rekorlar kitabına aday dünyanın en uzun, en ince ve en kısa sürede dokunan kilimi Hatay İş Adamları ve Bürokratları Derneği tarafından tanıtıldı.
Destekçisi, her şeyi, gönül dostu, diğer arkadaşlarımız sağ olsunlar. Birazdan başlayacağız. Tayvan Büyükelçimiz burada.
Beşiktaş'taki dernek binasına sergilenen kilimin tanıtımında konuşan Hatay İş Adamları ve Bürokratları Derneği Başkanı İbrahim Güler, Hataylı Abdullah Usta'nın toplam 35 metre uzunluğunda olan kilimi 40 tam günde dokuduğunu belirtti. Kilimin dünyada eşi benzeri olmadığını ifade etti ve emeği geçen herkese teşekkür etti.
En uzun el örgüsü dokuması kilimi sergiliyoruz. Bu kilimin yapımında emeği geçen, gecesini gündüzüne katarak bu gördüğünüz kilimi ortaya koyan Abdullah ustamıza ve bunun yapımı için ihtiyaç duyulan her türlü emeği esirgemeye maddi manevi çok değerli Uğur Bıçaker'e ve yine Hatay Gönüllüleri Platformu Derneği Başkanımız Sayın çok değerli abimiz Tahir Dönmez Erbey'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Hatay'ın zengin kültürünü dünyanın en uzun kilimi vasıtasıyla yansıtmak ve Hatay'ın marka değerini artırmak için böyle bir çalışma yapıldığını belirten Dernek Başkanı İbrahim Güler, insanlarımızın hoşgörüsünü ifade eden bu kilim derneğimizde vatandaşlarımızın ziyaretine açık olacaktır dedi.
6 tane devlete yapılmış olan başkentliğin oluşan o zengin kültürünü, o zengin hoşgörüsünü, o zengin çeşitliliğini yansıtmak ve bunu vasıtasıyla Hatay'ın daha da marka değeri olmasını sağlamak, dikkatleri üzerlerine çekmek adına çok değerli büyüğümüz, gönül dostu Uğur Bıçaker abimizin de desteğiyle bu gördüğünüz kilim yapılmıştır.
El dokuma kiliminin üretiminin 40 gün sürdüğünü söyleyen Antakyalı usta Abdullah Akar, kilimin hikayesi 2 yıl önceden başladı. Kilimin her adımda el emeği göz nuru vardır. Hataylı'nın ince düşüncesi ve zengin çeşitliliğini anlatan bu kilim günde 16 saat ilmik ilmik dokunmuştur. Her adımına Hataylı'nın ruhu işlenmiştir ifadelerini kullandı.